Hepinize merhaba gençler. Şimdi e, değişik bir yere geldik. Bir pazardayız. Tiflis'e geldim ben bu arada. E, bir pazardayız. Pazar şöyle metro mu ne böyle bir şeymiş. Pazarda bayağı değişik şeyler var ve ucuz. E, bir bakayım, video çıkarsa paylaşırım, çıkmazsa paylaşmam. Metroya bindik. Metroda öyle bir ses var ki anlatamam. Az sonra çekeceğim. Kulaklarım gitti yani, cidden gitti. Türkiye cennet cennet. Çok gezemedik. Aslında gezdik ama bir şey aradığımız için e, ona şimdi size birazcık Gürcistan'ın güzel yerlerini göstereyim. Biraz da tarihinden bahsedeyim. Tiflis Gürcistan'ın başkenti ve e, en kalabalık ili. Yaklaşık bir nokta yüz elli iki milyon insan yaşıyor burada. Şimdi otobüsle bir yerlere doğru gidiyoruz. Bu sırada da ben bir şeyler anlatıyorum. Burasının tarihi çok eski. Milattan önce dördüncü yüzyıllara falan e, kadar gidiyor. Geneli Doğu Ortodoks Hristiyanları ve e, onun dışında birçok din ve birçok kültür barındırıyor içerisinde. Çünkü devamlı farklı farklı krallıklar e, burada bulunuyor. Old Tiflis'i, New Tiflis'i, yani eski Tiflis, yeni Tiflis diye ayrılıyor. E, eski Tiflis'e doğru gitmeye çalışıyoruz. Şimdi size biraz Tiflis'in kuruluş efsanesinden bahsedeyim. Tiflis milattan önce beşinci yüzyılda e, ormanlık, sadece ormanların olduğu bir yer olarak e, tanımlanıyor. Ve e, bir tane kral var. Kral Vahtang adlı bir kral. Bu kral e, bir sürünün peşinde, kuş sürüsünün peşinde ava çıkıyor. Ve atmacasını sürünün peşine gönderiyor. Bir süre bekliyor, ne atmacayı görebiliyor ne sürüyü görebiliyor. İkisi de kayboluyor. Ve bunları aramaya çıkıyorlar. Ondan sonra Tiflis'i buluyorlar ve Tiflis'i bulduklarında, hatta Tiflis'i buluyorlar demeyeyim, Tiflis'teki ılık suyu keşfediyorlar. E, ve o dönemde de suyun, e, ılık suyun buradaki adı Tibili. Yani e, oradan gelen bir şeyle, isimle birlikte Tbilisi oluyor ve e, kral buraya bir kent kurulmasını istiyor efsaneye göre. Ama Tiflis'in kuruluşu da araştırdığımızda milattan önce dördüncü yüzyıla dayanıyor. Bu hikaye milattan önce beşinci yüzyılda geçiyor. Bu şekilde ve diğer tarihi şeylerinden de bahsederiz. Evet gençler, buradan görsel şu anda çok güzel görünüyor. Şurada kiliseler, kaleler falan var. Şöyle yaklaştırayım birazcık uzaktan. Ee, burası Old Tiflis'i olarak geçiyor. Eski Tiflis diye. Ve şimdi oraları gezmeye gidiyoruz. Arkada bir köprü, burada bir tane balon var. Ne balon olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama güzel duruyor yani. Herhalde onunla tur mu yaptırıyorlar diyeceğim. Her yere bağlı, yaptırmıyorlardır. Ee, şuralarda güzel köprüler var. Onları teleferikle çıkarsak eğer göstereceğim size. Şurayı göstereyim dedim şimdilik. Teleferiğine bindik. Ee, yukarıya doğru çıkıyoruz. Ortalık çok güzel görünüyor. Size biraz etrafı göstereyim.
Şuradaki e, köprüler falan devamlı burada gidilmesi gereken diye gösterilen yerlerde var. Bu da it's Kura Nehri. Kura. Bu da Ku- Kari. Bunlar da Kuari diyor.
Quarry.
Kura Nehri diye geçiyor işte orası da. Şimdi aşağıdan bindiğimiz teleferik buydu. Ve e, buradan aşağının ve Tiflis'in çok güzel bir görüntüsü var. Şuradaki kilise sanırım e, geçmişi olan bir kiliseydi. Onu hemen araştırıp size döneceğim. Yok, genel olarak bu şekilde. E, şurada bir tane bir heykel var. Bu Gürcistan'ın annesi olarak geçiyormuş, öyle söyledi.
Kartlis deda.
Ayracım düştü. Yanına gidiyoruz.
Orada otursan var ya her türlü
Bir elini öpelim. <laughs> O kadar geldik.
Dilencilikte
Bayağı da büyük ha. Ama ışık çok ters. Ee, annemizin elinden öptük. Elinde kılıç vardı, bırakmadı. Diğer eline artık uzanamadım ama birazcık. Ha, şuradan öpeyim. <laughs> Çevir abi, ben onu çeviremem. <laughs>
It's nothing. Just he said we go and kiss our mom.
Şimdi botanik bahçesi var, oraya doğru gidiyoruz. Gençler, güneş batıyor ve daha güzel görüntüler alıyorum şu anda. Sorry, sorry. Bunlar burada böyle satış yapıyorlar. Biz de daha demin satış yapmayı denedik. Ama çok tutmadı satış. Neydi onun adı? Ee, uğrayan pek olmadı. Şunu denemek istiyorum ama pahalı bir şey sanırım. Ha, ice cream.
Ya ama şey o tatlı bir şeyler.
Ha, o işte şey herhalde ya. Külah abi bu, külah.
He, kilo olarak yapıyor.
ოცდაერთი.
Okay.
Oha. yirmi bir lira. yirmi bir liraymış o. Kül- ama külahı orada közde yapıyorlar.
Hı?
Ablacığıma bakın.
Hı hı. Yeah, but that was smells good.
Aşağıda büyük kiliseler var. Ee, şurası Semba mı ne kilisesi. Abla müsaade edin bana. Arkadaşlar burası e, botanik bahçesi olarak geçiyor. İçeride bir sürü bitki çeşidi falan var. Şu şekilde.
Ee, şurada çok güzel bir ziplin var ama binişi elli jel. Ta buradan başlıyor. Şu karşıya kadar gidiyor. Burada yazan bilgiler var ama bunun üstünü karalamışlar. Teleferikle çıkmıştık, şimdi yürüyerek iniyoruz. Burada kaleler falan var.
I know.
It's Turkish take a shower.
No, no.
<laughs> Gençler, buralarda hamamlar var.
No, no, it's Georgian, Georgian nature water.
Bu hamamların tarihleri bayağı eski.
Antep'in hamamları sallar.
Bu hamamların tarihleri bayağı eski. bin sekiz yüzlü yıllarda falan. Elektrik kesintileri oluyormuş devamlı. Ve hamamlarda da direkt ılık su şey olduğu için, e, kaynar su olduğu için, yer altından geldiği için hamamlarda duş alabiliyorlarmış ve bu çok lüks sayılıyormuş. E, şimdi o tarafa gideceğiz. Gençler, buralar çok güzel görünüyor. Fakat buralarda bizim kamp atabileceğimiz bir yer göremiyorum. O yüzden burası bizim için birazcık, e, nasıl diyeyim? Bizim için birazcık kötü bir yer. Ama ışık şu anda çok güzel.
Fakiriz, fakir.
I am fucker. Fucker.
Fakir, makir. Ben fakir.
Oğlum bu nasıl yokuş lan?
Haydi la. Haydi kardeş.
Öldüm. Allah yardım etsin abla, Allah yardım etsin. İşin zor. Oha oha.
Nefes nefese kalmış. What the heck, bro?
Oh, it's good. Gençler, şimdi ücretsiz şarap testine gidiyoruz. Anladığım kadarıyla.
Hello.
Şöyle göstereyim ben biraz etrafı size.
Mm-hmm. Okay, you want red wine or or
Şimdi gençler. Red.
red?
I want one.
White?
White.
White. Okay.
This is liquor. Liquor.
Huh?
Gençler, şimdi şarap denetecekler bize. Gençler, burası Cuma Mescidi, yani Cuma Camisi. Burası eski bir yapı. Ve çok da güzel yapmışlar. Kırmızı tuğlalarla yapmışlar. Burayı araştırdığımda görmüştüm ama şimdi denk geldim. Burada olduğunu bilmiyordum. Çok güzel duruyor yani. Şu anda hamamlara gidiyoruz. Şu yokuşu çıktıktan sonra Sola dönüp yokuş ineceğiz. Ondan sonra sizle tekrar görüşürüz. Güzel yerler. Şöyle dar dar e, yer, merdivenler var ama merdivenlerin yanları full ev falandı. Oralardan indik. Şimdi hamamların bulunduğu bölgeye geldik. Ama buralar e, neydi? Naftalin olması lazım. O koku geldi burnuma zaten. Bir değişik kokuyor. Sül, sülfür de olabilir koku. Bakın şurada şöyle bir mozaik bir şey var. Ve bu hamamlar, bu hamam girişi. Ha, girelim bakalım ne varmış. Acayip bir koku var. Çok kötü. Ben yapamam yani, burada duramam. Ah! Çok kötü kokuyor. Bu köprüye herkes e, kalpli kilit asmış. Yani burada şey satabiliriz. Bak kilit satabiliriz de- dedim. Adam kilit satıyor. Adam bizi çalıştırmaz burada. Çok güzel yerler. Adam aç olduğumu fark etti, yüzüme nasıl baktı ya. Şimdi ileride bir tane şelale var. Oraya doğru gidiyoruz. Aa bakın burada da şey var. Kilit takılan köprü var. Gençler şimdi bir tane vadiye geldik. Burada bir şelale var. Ee, ve çok şehrin ortasında bir yer burası. Şehir birazcık doğayla iç içe. Gençler hamamların olduğu bölgeye geldik. Ve acayip bir sülfür kokusu var. Anlatamam size. Ee, sadece teknoloji geliştiğinde e, kokuyu gösterebilecek bir şey çıkarsa öyle gösterebilirim yani. Onun dışında e, bunu anlayamazsınız. Ama buralar güzelmiş. Sadece satış yapılmıyor. Geri Batum'a gitmemiz lazım bizim. E, buralarda satış yapamadık. Şu anda da burcu burcu bir nargile kokusu alıyorum. Buralarda çok nargile satıyorlar. Çünkü buralarda Arap turistler çok fazla. Yine güzel güzel sokaklarda geziyoruz. Ee, ama para kazanacak hala bir yer bulamadık. Bu yüzden bir iki güne tekrardan Batum'a döneceğiz. Ve ardından bir hafta sonra tekrardan gezimiz başlayacak. Aslında gezmek için yeterince para kazandım. Ama o paraya tekrardan satı- satmam, satmam gereken şeylerden aldım. Ve hiçbirini daha satamadım. Öyle değil mi ablacığım? Oh!
E- etraf çok güzel ya. Bu şekilde gençler sokaklar. Ee, şu anda keyfim yerinde çünkü geziyorum. Antep'in hamamları sallanır gül damları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Çiğ köftenin tadına. Arkadaşlar her yerde eski yapılar var. Eski yapılardan kalmış binalarla iç içe geçmiş yeni binalar. Ee, ve uydurmuşlar, hani birbirlerine uydurmuşlar, uygun. Ee, çok yoruldum. Biz gezmeye devam edeceğiz. Ama videoyu kapatıyorum. Eğer video çekersem e, buna eklerim. Ve internetim bitti. İnternet almam lazım. İnternet aldıktan sonra da bunu paylaşırım. Wait. Gençler burası Tiflis Sarayı. <laughs> Adını tam bilmiyorum ama şu anda ben uydurdum. Yani bir belediye binası. Tiflis'in parlamento binasıymış.
Parlament binası. Hey ya.
Şimdi biz de gidiyoruz. Bak şurada her yer saray gibi ya.